Ne anlaşılabildim, ne de sevildim öylesine. Kötü olamadım hiçbir zaman. Ben ne yalnızlıklar yaşadım. Acıları onur saydım. Yokluklarda hep vardım. Ateşi cehennemse bunun, ben ne cehennemler yaşadım. Çilelerini tac yaptım başıma. Dertlerini bağrıma bastım. Aldanıp güneşe bulutsuz kaldım da, ben ne yağmurlar yaşadım. Sır verip sel olmadım. Bir damla suyla yaşadım. Mutluluğa bel bağladım da, ben ne hüzünler yaşadım. Kıymadım kıyıldım. Satmadım satıldım. Vurmadım, vuruldum da, ben ne ölümler yaşadım. Damarında kan oldum acımadın. Arkanda yas oldum bakmadın. Taş atıp çaldın elimden ekmeğimi de, ben ne kırıntılar yaşadım. Gelmemiş günlerime karalar ektin. Ezelden ebedime Azrail ettin. Canımı adam yerine koyup kıymadı da, ben ne mahşerler yaşadım. Böyle seveceğimi bilseydim ve böyle tükeneceğimi, ben senin için nefes almazdım. Görseydin, görseydin.